Benim bir şeyim yok, önce ona bak. Konuşmadan ölmesin.
Makası ver. Gazlı bezi hazırla. Kurşun bacaktaki atar damarı parçalamış. Kanamayı durdurup yarayı dikmem lazım. Morfin hazırla.
Yok. Morfin yok, morfin yok. Bize istediğimiz bilgiyi verene kadar ayık kalacak. Sonra istediğini yapabilirsin doktor.
Komutanım.
Kerem.
İğne iplik ver.
Alo.
Yiğit, nasılsın?
İyiyim Zeynep, sen nasılsın?
Hiç iyi değilim. Bugün müdürle konuştum. Mazeret iznimi kullanacağım. Yanına gelmek istiyorum.
Zeynep hiç zamanı değil.
Biz evlenirken her durumda birbirimizin yanında olmak için yemin etmedik mi Yiğit?
Bak şimdi bunca şeyin ortasında aklım sende kalır. İnan olmaz.
Peki benim aklım? Orhan şehit olduğundan beri gözüme uyku girmiyor. Görmek istiyorum seni.
İlk fırsatta izin alıp geleceğim.
3 gün izinler yetmiyor artık bana.
Sana söz veriyorum. Şu iş bitsin geleceğim.